Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün böyle iki videoyu bir arada çekmek istedim. Şöyle ki bundan sonra artık ara ara çekmeyi düşündüğüm video tarzlarından bir tanesi de firmalardan gelenler olacak. Hem sizlerle paylaşmak için hem de gerçekten merak ettiğiniz ürünler varsa aşağıya yorum bırakıp onları da benim test edip sizlerle paylaşmam için bir fırsat olur diye düşünüyorum. Hem de buradan firmalara yapmış olduğu bu nazik jest için de birer teşekkür etmek istiyorum. Ee, onun yanında da bugün yapmış olduğum ve birkaç gün önce yapmış olduğum bir gratis alışverişi var. Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben e, firmalardan gelenlerden ilk bugün bahsetmek istediğim e, Dermokolik sitesine ait şöyle güzel bir bloggerlara özel hazırlanmış bir yazıyla e, bir paket geldi. Bu normalde Dermokolik bir eczane e, bünyesinde başlayıp daha sonra da e, T R Farma çatısı altında e, büyüyerek gelişen bir firma. En son bu yıl yeni bir e, Dermokolik adında bir site açmışlar ve e, hizmete geçmişler faaliyetlerini ve ben e, diğer Instagram hesaplarını ve internet sitelerini aşağıya link olarak bırakacağım. İncelemenizi tavsiye ederim. E, jest olarak da göndermiş oldukları e, paketi gö- göstermek istiyorum. Çok güzel Caudalie'nin üçlü bir setini göndermişler. E, temizleme suyu, ben buradan tekrar okuyayım. E, makyaj temizleme suyu, exfolier yani bir e, peeling ve yanında da nem maskesi. Benim gerçekten e, severek kullandığım üç ürün diyebilirim. Bu markaya ait kullanmadım ama e, ürün bazında bakarsak seveceğimi düşünüyorum. E, üzerinde de hassas ciltler için olduğunu yazmışlar. Benim cildime de hassas ciltler için olduğunu düşünerek gönderdiklerini düşünüyorum. O yüzden de teşekkür etmek istiyorum. Şöyle iki yüz mililitrelik bir ürün. Aqua Micelle denmiş. Makeup Remover, Cleansing Water. Bu tarz ürünleri zaten çok seviyorum biliyorsunuz. Peelingler de özellikle benim bu aralar biliyorsunuz ki çok böyle kışın oldukça sıklıkla yaptığım cilt bakım ürünlerinden bir tanesi. E, sıfır paraben, okuyamıyorum gene, sülfat falan içermiyor yani e, temiz bir içeriğe sahip bir marka. Başka ürünlerini kullanmıştım daha önce. Bir de her zaman zaten benim cildimin ekstradan ihtiyacı olan bir şey. Bir nem maskesi. Dediğim gibi merak ettiğiniz özellikle, özellikle ürünler varsa bana yazarsanız çok teşekkür, e, sevinirim. Bu arada da firmaya, Dermokolik firmasına da çok çok teşekkür ediyorum göstermiş olduğu ilgilerden dolayı. Şimdi gelelim gratis alışverişlerime. Öncelikle şu tırnaklarımı <laughs> daha yeni sürdüm, ojelerini ve paketleri açarken az önce kargo geldi. Klasik Arzu bozdu. O yüzden eğer böyle dikkatinizi çekerse kusura bakmayın lütfen.
E, aslında üç partide yapılmış bir alışveriş bu gratis alışverişi. E, indirimlerden klasik her zamanki gibi ben faydalanamıyorum. Yani indirimde aradıklarımı bulamıyorum ya da daha önce almış oluyorum. O yüzden ya indirime girmeyen ürünlerden ya da ihtiyacım ne varsa onları alıyorum. E, belki biliyorsunuzdur Wet n Wild'ın bu benim sevdiğim mat serideki e, Megalast mıydı bu serinin ismi? Bu seriden yeni renkler geldi. Çok güzel renkler gerçekten. İlk almış olduğum bu herhalde on gün falan oldu. In the Flesh rengi. Rengi sevgili Görkem Karman e, keşfetti. Onunla bütünleşen M renginde e, birebir aynı dedi. M'yi ben MAC'te denemiştim ve gerçekten e, hatırladığım kadarıyla dudakta aynı duruyor. Çok güzel bir rengi var. E, beni tanıyorsanız zaten bu tarz renkleri çok sevdiğimi bilebilirsiniz. İsmi In the Flesh. Ambalajları hakkında artık hiçbir şey söylemiyorum, biliyorsunuz. Wet n Wild'ın bu rujların ambalajlarını ne kadar sevmediğimi. E, bu rujların fiyatı on doksan ve Wet n Wild indirim zamanlarında da indirime girmiyor maalesef. Yine bir indirime girmeyen markayı indirim döneminde <laughs> almış olduğum e, tek ürün, iki tane aldım. Essence markası da indirime pek girmiyor. Bu asansörlü kalemlerinden bir tanelerinde de bahsettim. Birçok videomda bahsettim. Hot Chocolate rengi bitmişti. Ben de yedekli olarak iki tane bundan aldım. Bunlar da beş doksan ya da beş buçuk lira olması lazım fiyatı. Dediğim gibi aldıklarım, aldığım ürünler tamamen indirimsiz ama bir tane indirimli bugün bir ürün aldım ki gerçekten ona hiç aklımda yokken almış olduğum bir ürün oldu. Ondan da bahsedeceğim. Aslında gratis'e girme sebebim tamamen şampuan almaktı. E, şampuanım bitti, yeni bir şeyler denemek istiyordum ama çok böyle aradığım tarzda bir şey bulamadım. Saçlarımı bugün yeni boyattım. Tekrardan balyajlarının yeşillerini böyle birazcık boyattım. Kırmızılarını birazcık daha koyulaştırdım. E, Pantene'in bu boyalı saçlar için olanı çok e, gidiyor dediler. E, seveni çok fazla varmış. Onarıcı bakım ve parlaklık. Deneyeceğim bunu. Bu zaten kocaman altı yüz mililitrelik bir ürün. Kokusu muhtemelen klasik Pantene. Evet, şampuanlarıyla <laughs> aynı. Oh, böyle mis gibi banyo kokuyor böyle gerçekten. Fiyatı da çok e, gayet uygundu. sekiz doksandı. Kocaman bu. Dediğim gibi altı yüz mililitrelik ürünün fiyatı. Onu deneyeceğim. Daha sonra <laughs> artık e, klasik olmazsa olmaz kare pamuk e, dört yirmi beş ve benim koyu renk ojeler için sürekli kullandığım aseton. Bu ne kadardı? Hmm, üç doksan beşte bunun fiyatı. Sonra hmm, bu In the Flesh işte e, almıştım bir tek onu geçen sefer, diğer renklerine bakmamıştım. E, orada çalışan artık böyle yıllardır şey olduk, tanıyoruz yani birbirimizi, muhabbet ediyoruz falan kızlarla sağ olsunlar. E, satış temsilcisi arkadaşlarla. Dudağında çok güzel bir ruj vardı. Dedim ki bu ruj nedir senin? O da mokka rengi olduğunu söyledi. Bayıldım, bayıldım. Şu anda benim de dudağımda o var. Bir de yeni çıkan seriden mokka rengini aldım. Çok güzel, böyle mürdüme bakan bir kahve, acı kahve gibi diyebilirim. Tam böyle kışlık.
Ah, kapağını yavaş açmak istiyorum çünkü biliyorsunuz bu şeffaf kapaklar batıyor. Bunun da rengini şöyle göstereyim size. Elde mesela daha böyle tamamen bir mürdüm gibi duruyor ama dudakta daha kahvemsi duruyor. Böyle duruyor yani. Az önce tazeledim. Dediğim gibi on doksan. Başka zamanlarda da böyle gittikçe diğer renklerini de almak istiyorum. Çünkü bu serinin rujlarını gerçekten çok seviyorum. Sonra sonra başka ne aldım? Kasanın yanında e, şu üçlü mini mini, en mini, e, biliyorsunuz ben Watsons'ınkini kullanıyordum. Bu benimkileri büyüklerden kullanmıştım. Şu üçlüsü bir liraydı. İndirimdeydi bu bir doksan beşten sanıyorum ki bir liraya düşmüştü. Bunu aldım. Ondan sonra yine kasanın yanında benim şu çok sevdiğim tırnak eti iticiler. E, şöyle olanı yoktu bende. Bu hani itme için oldukça güzel bir aparat. Bu e, tırnak bakım yağını sürdükten sonra şununla da kenarlarından böyle geçerek etlerini temizliyorsunuz. Bu tarz ürünleri çok seviyorum. Bu da bir doksan beş bunun fiyatı. Ben gene şunu sökeyim, hatta morunu aldım. Klasik sarısı vardı bir de bunun. Ondan sonracıma tam böyle ben işte kartımı çıkarttım, ödeme yapacağım falan. Başka söylemediğim fiyatı yok herhalde. Kasanın arkasında parfümler ilgimi çekti. İşte yirmi beş liralık alışverişin üzerine şu parfüm hem böyle görüntüsü çok hoşuma gitti, hem de e, fiyatı çok uygun geldi. Şöyle söyleyeyim, altmış dokuz doksandan fiyatı yirmi beş liralık alışveriş yapana ve üzeri alışveriş yapana otuz dokuz liraya düşmüştü. otuz dokuz doksana otuz mililitrelik bir parfüm ama o de parfüm. E, öyle söyleyeyim. Orada hatta sıktım. E, Aqua di Gio, e, işte e, başka ne vardı böyle? Mesela Kenzo'nun Le Par Kenzo'su vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ben size içindekileri tam bir su kokusu. E, öyle söyleyeyim. Birazcık ben e, içeriğinden bahsedeyim size. Eğer merak ediyorsanız gerçekten tavsiye edebileceğim bir e, parfüm oldu. Eternity Aqua, tekrar söyleyeyim. Parfümün ismini göstereyim şöyle size. otuz mililitrelik bir ürün ve otuz dokuz liraya düşmüştü. E, Floral Ozonic Aquatic White Floral Woody Fruity denmiş. E, ana notalarında salatalık, şakayık ve elma var. E, orta notalarda e, Yasemin var. E, hemen söylüyorum, gardenya var. Manolya var. Ki hani ben çok böyle şey sevmem. Çok yoğun çiçek sevmem ama bunu sevdim. Tiare Flower, e, Tiare'nin Flower'ın ne olduğunu bilmiyorum ama o da bir çiçeksi koku yani. E, baz, en son notalarında da sedir var. E, woody notes, e, ağaçsal yani e, odunsu notalar ve musk var. Benzetilen parfümleri de ben size söyleyeyim.
E, Davidoff Cool Water'a benzetilmiş ve Aqua de Gio'ya benzetilmiş şey olarak tam güzel böyle bir baharlık yazlık koku. E, o da parfüm olduğu için de kalıcılığının iyi olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bu tamamen böyle e, şeysiz bir oldu. Böyle hani e, ihtiyaç dışı ama uygun fiyatlı bulmuş olduğum için ve koku olarak da hoşuma gitmiş olduğu için onu da almış bulundum. Bu aralar böyle değişik e, parfümlere sarmış durumdayım. Farklı farklı günlerde moduma göre parfüm sıkmayı çok seviyorum. Zaten her şeyi koklamayı sevdiğimi biliyorsunuz. Ee, birçoğunuz yazmıştı. Ee, bitenlerde bile abla böyle kapaklarını açıp bitmiş ürünleri kokluyorsun böyle keyifle diye. Gerçekten öyle, hani ben yemek, baharat vesaire böyle ne de olduğunda ilk böyle açar koklarım yemeden önce. Önce herhalde böyle kokuyla beynimi e, doyuruyorum diye düşünüyorum. Bu da böyle bir gereksiz açıklama oldu. Her neyse, e, aldığım şeyler bunlardı. Daha sonra tam kasada çıkarken baktım çantama e, hediyeler atmışlar. Çok çalış, e, çalışanlara da çok teşekkür ediyorum. Bir tane Vaselin'in e, bu yatmadan önce ayak kremi sürüp üzerine giyebileceğiniz bir çorabını vermişler. Bir çift çorap hediye. E, Nivea'nın canlandırıcı temizleme jeli normal karma ciltler için. Bunu da yazın kullanabileceğimi düşünüyorum. Olmazsa Şimale e, kullanır diye düşünüyorum. Bunu hediye ettiler. Şunu öldüm bittim, birazdan ben içini doldurup çantama atacağım. Bu e, Sinem Kobal'ın Garnier için e, tasarlamış olduğu bir makyaj çantası. Perfect B B krem için yapılan sanıyorum. Çok beğendim bunu gerçekten. Bu. Bir tane de L'Oreal'in gene bir makyaj çantası. Uzun zamandır ben alışveriş yapıyorum. Hep diyorlar ki işte, abla vereceğiz sana bir şeyler ama kalmıyor, etmiyor. Bu sefer gerçekten oldukça cömert davrandılar. Bir tane de L'Oreal'in şöyle bir çantası. Siyah bir makyaj çantası ama şöyle bir enteresanlığı var. Yanında minnacık şöyle bir allık fırçası var ki bunu da hemen makyaj çantamın içine atacağım. Oldukça yumuşak duruyorlar. Çok sevdim bunu da. Bir tane de böyle çanta aynası koymuşlar, e, gene L'Oreal'in içine. O yüzden bu alışveriş aslında oldukça da hoşuma gitti. Dediğim gibi çok memnun etti beni. Evet. Gene hızlı koştum değil mi arkadaşlar? Ya yok yani durduramıyorum kendimi. O kadar heyecan, o kadar hızlı anlatıyorum ki. Böyle bir an önce anlatayım, anlatacağım şeyleri böyle bitireyim. Tekrar anlatayım falan istiyorum. Biliyorum sıkılanlarınız, yorulanlarınız var ama ben maalesef böyleyim. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Ee, dediğim gibi e, bu tarz videoların, özellikle firmalardan gelen ürünlerin böyle ilk tanıtımı ya da ilk izlenim videoları gibi videolarda istiyorsanız tabii ki yorum yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.